Oğlum koş lan.
Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, can you get it up?
Başlıyor demek ki. Hadi bakalım geldik Meyra'ya. Yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü. Sahne saati geliyor. Oğlum koş lan. Bakalım bugün kim karşılayacak bizi? Kimse bakmıyor mu buraya? Aa. Nerede millet? Vay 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 vay. Mekan yavaş yavaş dolmaya başlıyor, farkındasın değil mi? Ne yapıyoruz? Sahnede hazırlanıyor gördüğün gibi. Orkestra tam anlamında toparlanmamış vaziyette. Bütün enstrümanlar yeni gelmiş. Uyuşuktur biraz bizim çocuklar da. DJ Tom Meister'imiz hazırlıkları yapıyor. Gel biraz dolaşalım istersen mekanı. Yukarıda ofisimiz ve bana ait kulisimiz var. Burası balkon. Buralar benim duşakabinlerim. Ve minik kulisim. Burası yangın merdivenimiz kaçış için. Yine burada ofisimiz var. Bu bir Meyra'nın tanıtımıdır efendim. Sahnenin ve aşağının yukarıdan görünümü aynı şekilde. Hadi bakalım aşağı inelim. Önce bir orkestrayla muhatap olalım mı? Tam hazırlanmamışlar ama baskın yapmış oluruz en azından. Biraz yolumuz uzun, kusura bakmayın. Klavyeci gelmiş. Evet Kasım. Kasım benim kemancım. Ne yapıyorsun hayatım? Hazırlıklar yavaş yavaş başlıyor. Gece saat 1 dediğimiz zaman fullenir zaten mekan. Anlat bakalım nasıl başladın?
Valla daha çocuktum, yeni düştüm. Düşürdüler beni bu hallere. Ah.
Olur mu oğlum, baştan anlat. Kaç yaşında başladın bu işe?
8, 7.30-8'de başladım. Hala gidiyoruz ya, bakalım.
Ay ne güzel hazırlanıyorlar baksana.
İşte başka bir programdan geldik artık. Böyle.
Ekstralara gidiyorsunuz maşallah.
Aynen ya, 2 program, 3 program günde. Oraya tabii diğer sanatçı dostlarımız.
Sen 16 yıldır falan varsın değil mi?
Hemen hemen.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Herkese selamlar.
Güzel şeyler söyle oğlum.
İyiler hep kazanır.
Çok heyecanlı benim orkestram ya valla. Asıl kırık burada.
Hiç heyecanlı değilim.
Kemancı Murat. Kemancı Murat bebeğim.
Ben heyecanlı değilim. Kesinlikle heyecanlı değilim.
Anlat. Hayatını anlat bize. Canım benim, kurban olurum. Allah razı olsun.
Hayatım ne olsun? Evli adam nasıl olabilir? Hayat öyle ya işte kendi çapımızda.
Var ya, ben o kadına acıyorum. Yemin ediyorum kadına acıyorum. Gece 5'e kadar adamı bekliyor eve gelecek diye.
Yo ama öyle söyleme.
E bunların özel hayatı da yoktur lan.
Yo 10 numara niye öyle söyle?
<laughs> O zaman siz tamamen toparlanın, ondan sonra tekrar röportaj alalım. Mekanımızın DJ'yi Burçin Yavuz ve benim aynı zamanda Tom Weiss'lerim. Burçin'cim sen de anlat bakalım biraz.
Ne yapalım abi, geldik yine mekana. Çarşamba, cuma, cumartesi her zaman yaptığımız gibi yine bir programa başlayacağız.
Ne zaman başladın, nasıl başladın, nasıl geldin, ne yaptın, ne ettin?
Hemen döneceğim. Abi var onda elektrik. Aynen gördüğünüz gibi abi her zamanki gibi iş güç yani. Her zamanki gibi iş güç. Yine uğraşıyoruz bizim ekipmanla.
E bir anlat yavrum, ne yaptın, ne zaman başladın, nasıl geldin, ne ettin?
Ben 12 yaşında başladım abi işe. Sen biliyorsun zaten de ben dinleyicilerimize söyleyeyim. 12 yaşımda başladım Bursa'da. İlk başta rap gruplarına beat hazırladım. Daha sonra kendimi geliştirmek istedim bu konuda. Enstrüman çalmayı çok istedim. Solak olduğum için kimse benimle ilgilenmedi. Öğretecek Kasım inşallah. Beni düğüncü yapacak. <laughs>
Oğlum solak her zaman her şeyde daha iyidir. Solak her zaman daha iyidir. Ben bunu hep söylerim yani. Kesinlikle sağ el her zaman boşta.
İşte daha sonra bir mekana gittim. Bir barda ışıkçı olarak başladım. Oradaki Emrah abime sağ ol, teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkürler ona. O öğretti bana asıl mesleği. Onun yanında ışıkçı olarak başladım. Daha sonra DJ'liği iyice geliştirdim. Sonra Isparta'ya geldim. Isparta'da ilk başta Şamata diye bir mekanda çıktım. 2008 senesinde Mehmet abimle beraberdik orada. Yine ben onun Thomas Serliğini ve ışık şefliğini yaptım. Daha sonra Meyra Club açıldı. Isparta'nın tek gece kulübü. Daha sonra burada başladık işte. Programlarımıza devam ediyoruz. Ekstralar olursa gidiyoruz arada sırada. Yazın ses sistemleriyle uğraşıyorum. Seviyorum ya bu işin içinde olmayı. Yani benim yaşam tarzım ses sistemi. Başka bir şey değil yani.
Benim de yaşam tarzım sahne. Hadi bakalım, kolay gelsin çocuklar size. Biz az gezelim bakalım piyasada ne var ne yok. Bakalım. Şimdi izleyicilerle röportaj yapsak kabul ederler mi acaba? Çok merak ediyorum. Şansımı denemek istiyorum. Aman merdivenlere dikkat edin. Aman merdivenlere dikkat edin. Onu şey yapmayalım. Tam olarak da. Ama işletme sahibimizin yanına da gitmek lazım değil mi?
Benim biricik patronum o ya. Çok seviyorum kendileri. Allah razı olsun. Çok seviyorum seni canım benim. Değerli patronumuz Abdurrahman Öz. İşletme hakkında neler söylemek istersiniz? Ben yeteri kadar gezdirdim zaten. Tuvaletin deliğine kadar soktum kamerayı.
İşletmemizin zaten adı belli. Diyecek bir şey yok. Sen varken hiçbir sorun yok. Sen varken en güzel Meyra.
Kurban. Canımsınız, canımsınız. Allah razı olsun. Başka?
Başka seni seviyoruz. Hep beraber.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Ne yapalım, gezelim mi biraz daha? Gel bakalım. Barmenimiz Eto. Eto da bizim elimiz, kulağımız, her şeyimiz. Eto'cum. Anlat bakalım bize, Meyra'dan bahset. Neler yaşıyorsun, neler yapıyorsun burada?
Burada barmenlik yapıyorum. Her gece kopuyoruz, eğleniyoruz. Coşuyor. Mehmet solistimiz sağ olsun coşturuyor bizi.
Memnun musunuz lan benden?
Eh işte.
Görüyorsun değil mi? Sırf içkilerden dolayı yapıyor bunu. Yolladığı içkiyi beğenmiyorum, ondan yap. Gel dürüst ol Eto, gel buraya. Gel buraya. Bir daha söyle.
Mehmet is number one.
Canım benim, kurban olurum, Allah razı olsun, sağ ol. Aşçılarımıza bakalım mı biraz da ne yapıyorlar? Ustamız! Canım benim! Ay adam nasıl heyecanlandı görüyor musun? Nasıl heyecanlandı adam? Bulaşığı gösterme diyor. Ay kıyamam. <laughs> Hafif bir röportaj sizde de alabilir. Zaten doğal çekim olsun istedik değil mi? Yani doğal olsun, anlık kimi nerede yakalarsak sizi iş başında yakaladık. Ustam neler düşünüyorsun? Nasıl gidiyor hayatımız burada?
Mükemmel.
Bu kadar mı?
Tamam. Mutluyuz, huzurluyuz, çalışıyoruz. Halil Usta.
Aynen, kaç yıldır bu işi yapıyorsun sen?
2002'de geldim Isparta'ya. Oradan mı yapıyorum başka bu başka.
50 senedir var bu iş normalde. 8 senedir burada değil mi?
Tabii. Tabii tabii.
Sanatçınızdan memnun musunuz?
Tabii canım. Yerden göğe kadar.
Ay kurban olurum canım benim. Allah razı olsun. Çok seviyorum. Burası da depomuz bizim. Yalnız şu Yıldız Tilbe'den bir kurtulsam iyi olacak ya valla. Sürekli onun taklidi. Geldiler, kemancı hepsi burada. Bütün orkestra burada. Evet, yeteri kadar her yerimizi gezdik. Club Meyra bu. Yaşam tarzımız bu. Bu sene Isparta'daydı, böyle oldu. Barda biraz muhabbet edelim. 2004 benim sahnelere başladığım dönem. Isparta'da Fiskos isimli bir mekanda başladım. Hepiniz az çok biliyorsunuz bunu. 2 sene kadar orada sürdürdüm sahnemi. Ondan sonra Şamata diye bir mekanda başladım bir sene kadar. Ondan sonra Büyük Isparta Oteli Selene Bar'a geçtim. Oradan çıktım, Samsun'da çalıştım bir süre. Yine bir süre Alanya Blue Bar'da ve İstanbul Regata'da sahne aldım. Şimdi bu sene nasip oldu, Club Meyra'dayım Isparta'da. Yine gelecek sezon inşallah aynı yerde görüşeceğiz.
Çok güzel isimlerle çalıştım. Çok güzel yerlerde gezdim. Çok güzel insanlar tanıdım. Sizleri tanıdım. Umarım bir gün tekrar aynı yerlerde karşılaşacağız. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Samsun, Alanya, Antalya, İstanbul. O kadar çok özlediğim dostlarım ve izleyicilerim var ki onlara buradan sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Çok az bir vaktim kaldı. Hazırlanmam lazım. Hepinizi çok seviyorum. Yürekten görüşmek üzere.